Evet, şimdi keyfini çıkartmak gerekiyor diye bitirmişiz. Come here. Gel buraya da diyoruz Türkçe'de. İşte mesele orada. Türkçe'de hem buraya gel deriz hem gel buraya deriz. Ama İngilizce'de here come demeyiz. Çünkü İngilizce'de gördün mü? Akışkan dil dedik ama ya gördüğün gibi Türkçe'de hem buraya gel diyebiliyorsun hem gel buraya diyebiliyorsun. Ama İngilizce'de come here diyebiliyorsun. Here come. Olmaz. <laughs> Yani gördüğün gibi akışkanlık özellikleri değişik diyebilir miyiz? Hayır demiyoruz. İşte bu çok önemli. Değil. Yani gördükçe fark edeceksiniz bu meseleyi. Geçelim. Ayrıca bu her neyse here söz buraya demek. Go there. Oraya git. Oraya git. Go there. Ha, işte bu. The. İngilizce'de bir takım gıcık sesler vardır. Türkçe'de o gıcık sesler yoktur. Pardon. Şimdi şöyle bir şey var. Bende de bir takım gıcık sesler varmış. <clears throat> Şimdi İngilizce'de o gıcık sesler var, Türkçe'de yok falan diyoruz. Yani şöyle bir şey var. İngilizce'de the diye bir ses vardır. Bir de th diye bir ses vardır. T harfine benzerler bunlar. Hatta İngilizce'de bir problem vardır. Ona lisping, lisp derler. Şimdi o kelime, o sesin, sözün önemi yok. O şeyin önemi yok. Bilmiyorum lisp midir? Başka bir şey de olabilir. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Önemli olan şu. İngilizce'de S'ye ve Z'ye benzeyen T'ler vardır. Pardon, T ve D vardır. Ama bunlar T ve D değildirler. Şimdi şöyle bir şey var. Burada sadece bir tanesine bakacağım bak. There. İlginç olan şey şu. Here. Sondaki E okunmadı. Tamam. Pardon, sondaki i sesi okunmadı. Burada da sondaki i sesi okunmadı. Aradaki i sesi here, here, r, i gibi. I, Y, I, I, R gibi okundu. Tamam. Ama burada the air, r.
Sondaki i yine okunmadı. Sondaki i yine yok. Okunmuyor. There diye okunuyor. Gördüğün gibi bu nunla şu arasındaki tek fark baştaki T harfidir. Ya şöyle görelim. Bunu görebilmen için şöyle yapalım. Şimdi bu here demek. Bura. Bu there demek. Ora. İşte akışkanlık bu. Sadece ve sadece bu T harfi, T harfi, Türkçedeki T'nin karşılığı olan ki İngilizce'de bu T'dir. Bu T harfi, T sesinin karşılığı olan harf. Buraya eklenince her şey değişiyor. Tamam. Nasıl her şey değişiyor? Burada here diye okurduk. Ama artık bunu there diye okuyacağız. Çünkü şöyle bir durum var. T ile H yan yana geldiği zaman İngilizce'de bazen the diye bazen th diye okunurlar. Th, bazen pardon bazen the diye bazen th diye okunurlar. Bu önemli bir şey. Şimdi burada mesela thank you. Niye thank you diyeyim ki? Thanks diyeyim. Thanks. Thanks diye okunur. Buradaki E sesi burada gördüğün gibi E diye okunmuş. Thanks. Stay. Thanks. Birbirine yakın değil mi? Stay, stay, thanks. Yani E gibi okunmuş. Burada da E gibi okunmuş. Burada da E gibi okunmuş. Türkçedeki E gibi. E sesiyle okunmuş. Teşekkürler demek thanks. Thank teşekkür. S de çoğul yapma harfidir. Gördüğün gibi İngilizce'de de aslında bazı ekler var. Sonra kelime sonuna eklenen bazı ekler İngilizce'de de var. S mesela isimleri çoğullaştırır. Thank teşekkür. Thanks teşekkürler. Peki. Ayrıca tamam. Gördüğün gibi bu there, go there, oraya git. The.
D harfine benzer. İşte sorun da buradadır. Mesela Almanlar bunu okurken Zer diye okurlar. Mesela şey gibi okurlar. Z, Z gibi okurlar. Zer gibi okurlar. Bu TH bazı yerlerde D'ye benzer ve o durumlarda Almanlar onu Z gibi okurlar. Tekrar ettim. Zer gibi okurlar. Peki thanks gibi kelimelerde de TH D gibi değil de T gibi okunur. Normal T gibi okunur. Burada şu fark var bak. D ve T harfleri süreksiz harflerdir. Mesela S sürekli harftir. Yani nedir? Bir üflemeli harftir. S diye sonsuza kadar nefesin yettiği kadar S diyebilirsin ama D için böyle yapamazsın. D, olmaz ki yani. Çünkü D bir üfleme harfi değildir. D, dil, ağızda bir şeyin bir şeye değmesi ya da bir şeyin bir şeyden ayrılmasıyla çıkan o andaki harftir. Sestir pardon. Pardon. D sesi öyle bir sestir. Yani S gibi bir üflemenin sesi değildir. D ya da T. İşte bu tip harflere süreksiz harfler diyoruz biz burada. Ya da siz nasıl söylüyorsunuz sürekli harfler. Her neyse, sürekli ve süreksiz harfler bunlardır sonuçta. Üfleme harfleri. Mesela Z, S, Z bunlar çıkan sesin, çıkan o üflemenin şeyidir. Her neyse o üflemelerdir bunlar. Tamam mı? S üflemesini ve Z üflemesi. Her neyse T ve D öyle değildir. Ama işte burada önemli olan şu, bu kadar zaman harcamamızın sebebi burada bu. Bu çok önemli bir şey. O yüzden harcıyoruz zamanı. D ve T harflerini de üfleme harfi haline getiriyorlar. Önemli olan bu. İşte İngilizce'de çok önemli, Türkçe'de olmayan bir şey bu. Bizde sırf D ve T var. Ama İngilizce'de Z, nasıl yaptım onu? Ya da var. Yani buradaki there, TH yan yana geliyor ya. TH yan yana gelince z, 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 ama nasıl yapıyorsam işte yapamıyorum tam olarak. Yani uzatamıyorum tam olarak. D harfin Türkçedeki der gibi bu. Türkçedeki der gibi. Ama o D tam Türkçedeki D değil. Z, Z'ye benzer, Z'ye benzer bir D. Ve üflemeli bir şey.
İşte o yüzden Almanlar bunu zer diye okurlar. Bir de bu TH, buradaki TH burada böyle okunuyor. Z'ye benzer okunuyor ve D harfidir. Z'ye benzer okunuyor. Bazı Z, Z diye. Buradaki thank, thank'teki teşekkür, thanks'teki teşekkürlerdeki bu TH harfleri de şu okunuşun karşılığı, yani T'nin S'ye yaklaştırılmış hali. T'nin S'ye yaklaştırılmış hali. Özellikle uzak doğulular, Çinliler filan herhalde şu şeyler. Bunu S gibi okurlar zaten. Thanks filan gibi okurlar. Demek ki çok zaman harcadığım bu özellik İngilizce'deki çok zaten bunları bilmek gerekiyor. Dil bilmek bunları bilmek zaten. Yani senin dilinden farklı olan sesleri bilmek, senin dilinden farklı olan şeyleri bilmek. Yakın olan şeyleri tamam. Şimdi dolayısıyla bunu Türkçedeki Türkler bunu şey olarak Türkçe konuşanlar bunu ne yaparlar? Der diye okuyabilirler. Ama bu yanlış. There diye okuyacaksın. O D'yi üflemeli hale getireceksin. Getireceksin. Yani der demeyeceksin. Z'ye yakın söyleyeceksin. There diyeceksin. D ile Z arasında bir ses olacak. There. Thank derken de thank you, thank you demeyeceksin. Thank you diyeceksin. Yani S'ye yakın, T ile S arası bir şey olarak söyleyeceksin. Dolayısıyla thank you olacak. Thank you. Nasıl yapıyorsan artık bunları üzerinde duracağız. Daha sonra bu farkı göreceğiz. Çünkü bu çok önemli bir şey. Mesela şu, bu three, 3 demek. Gördün mü? Three, 3 demek. Şu tree, ağaç demek. Dolayısıyla bunu three diyemiyorum diye tree dersen olmaz. Tree, tree ağaç demek. Yani 3 demeye çalışırken ağaç demiş olursun. Three diyeceksin ki ben 3 dediğini anlayayım. Anladın mı? Türklerde ya Türkçe konuşanlarda, Türklerde dediğim yanlıştır. Türkçe konuşan herkes Türk değil dolayısıyla. Yani bütün dünyada Türkçe öğrenenler olimpiyatlara geliyorlar. Hepsi Türk mü? Şimdi her neyse. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bir de şu var. Bak. Türkçe bir dakika, dünyada olimpiyatlar şunlar bunlar mesele değil. Özellikle Türklerin ve ana dili Türkçe olanların bir problemi bu. Şöyle bir problem var. Şimdi nasıl hani dedik ya Ruslar Şey, Ruslar diyorum ya, Çinliler bunu S'ye yakın, bunu da Almanlar Z'ye yakın söylüyor ya, işte Türkçe konuşanlar, ana dili Türkçe olanlar da şey yapıyorlar. Bu S'yi F'ye yakın okuyorlar. Free gibi okuyorlar. Three demiyor, free diyor. Free başka bir kelimedir. Yani kısacası 3 demek istiyorsan bu S'ye benzer, S'ye yakın üflemeli şeyi öğreneceksin. Çünkü yanlışlıkla bunu tree diyemezsin. Tree ağaç demek. Free de diyemezsin. Free beleş ya da özgür, hür filan demek. Tamam mı? Görüşürüz.